Gonca Hatun,
Medreseli? Yoksa ağabeyimden bir haber mi vardır? Ne dev geldin o vakit? Şu rezil halimle eğlenmek için mi?
eğlendiğimi mi düşünürsün?
Bilmem. Ben seni tanıyamazım artık Alaeddin Bey. Pek çok yüzün var.
Şimdi de iki yüzü dersin ha?
Nasıl anlarsan. De haydi. Ne dev geldin?
Öksürürdün. Ot kaynattırdım. İyi gelir.
Hem zindana sokarsın, hem de şifa getirirsin, öyle mi? Ben de bunu derim işte. Ben seni anlayamam Alaeddin Bey.
E sen? Senin her ettiğinin bir anlamı var mıdır Hileci Hatun? Hayırlı gecelerin ola.
Eğer bir haber alırsan
Haber ederim. Tasa etmeyesin.